Bizim stüdyo devam ediyor. Saatlerimiz 18.07 oldu. Erkin bilgisayarın sesini açık bırakmış. Ben bağırdıkça oradan geliyor sesi. <laughs>
Evet.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, aynı devam. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Neler vardı bu hafta gündemimizde?
Şimdi sevgili Gökhan Göçmen Amerika'dan bitirdi. Ben de oradan devam edeyim isterseniz.
Olur.
Malumunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin ABD'nin hasımlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele etme yasası, yani CAATSA diye bildiğimiz yaptırımlarını ilan etti.
Hı hı.
Bu öncelikle bizim ülkemizin gündemindeydi. Buna göre Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir ve 3 yönetici daha çeşitli yaptırımlarla karşılaştı. Bunlar hem kurum olarak hem şahsi olarak ABD topraklarından gayrimenkul sahibi olamayacaklar, döviz üzerinden işlem yapamayacaklar, yaptırım uygulanan kişilere Amerika'ya giriş yasağı uygulanması gibi çeşitli yaptırımlarla karşılandı. Burada tabii meselenin daha ilginç olan yönü şuydu.
Hı hı.
Yaptırım açıklamasından hemen sonra Amerika'nın bir açıklaması daha oldu, ABD Dışişleri. Yaptırımların esasının Rusya'ya karşı olduğunu söyledi. Yani yaptırımlar Türkiye'ye karşı ilan ediliyor. Ancak Rusya'yı caydırma amacı taşıdığını söyledi. Bu tabii Türkiye siyasetinde de aynı zamanda kamuoyunda da şu tartışmayı başlattı. Yani yaptırımların esas sebebi S-400 olduğu için bu S-400'ler ne olacak tartışması çıktı.
Hı hı.
Hem siyasi açıdan hem de kamuoyunda. Tabii meclis hemen dört partinin de bir arada bulunduğu bir bildiriyle ABD yaptırımlarını kınadı. Ama bu kınama açıklaması çok eleştiriyle karşılandı. Bu eleştiriyle karşılanmasının iki ayrı sebebi var. Bunlardan birincisi kınama metninde dahi Türkiye'nin NATO'nun önemli bir müttefiki olduğu ve bu yüzden S-400 alımının NATO'ya zarar vermeyeceği yönünde bir açıklama yapılmasıydı. Kimileri bunu eleştirdi. Kimileri de bunu tersinden eleştirerek 1,5 yıldır süren S-400 tartışmalarını yeniden açmış oldular. Bir örnek verelim kısaca.
Lütfen.
HDP milletvekili Garo Paylan S-400'lerin iade edilmesi gerektiğini söyledi. Bu doğrultuda ele alan meseleyi buradan gören bazı görüşler de vardı.
Niye olduğunu da söyledi ya. Niye iade etmemiz gerekiyormuş?
Yani birincisi zaten S-400'lerin depoda çürümeye bırakıldığını söyledi ki bu aslında doğru değil. Daha birkaç ay önce Sinop'ta denemeleri yapıldı.
Evet. Hı hı.
İkincisi zaten biraz daha diğer siyasi başlıklardan da bildiğimiz üzere daha böyle Amerika ve NATO'ya yakın bir siyaset izlememiz gerektiğini düşünen isimlerden milletvekilimiz.
Yani Garo Paylan'a göre yani Amerika'dan roket, hava savunma sistemi, uçak alıyoruz ama Rusya'dan veya Çin'den almamız epey sakıncalı olsa gerek.
Evet, maalesef öyle görüldü. Tabii aynı zamanda buyurun.
Erkin, bu arada sende böyle bir ses sorunu yoktu evvelden. Bugün bir değişiklik var. Yani epey bir bana geri dönüyor kendi sesin. Çok yüksek ses.
Öyle mi? Kulak
Kulaklık olursa çok daha iyi olur. Evet, dinleyicilerimiz de. Değil mi? Yani yayına da gidiyor değil mi böyle ekolu? Evet. Kulaklığın varsa yakınında çok daha iyi olur.
Şu an yakında yok galiba ama sesi kıstım. Şu an nasıl acaba?
Şu an, evet, şu an daha iyi. Tamam, şu an daha iyi. Böyle devam edebiliriz. Demek ki yani Garo Paylan'a göre dedik en son ABD'den silah almanın, ABD'den roket almanın veya başka bir şey almanın bir sakıncası yok.
Tamam.
Ama Rusya ve Çin'den alınca bir sakıncası var. Yani bunu eğer askeri bir terimle açıklamadıysa başka bir açıklaması olması gerek. Yani eğer S-400'ler konusunda uzmansa, ne bileyim S-400'ler bizi yeterince savunamaz falan demiyorsa demek ki böyle bir açıklaması olsa gerek.
Yani evet, zaten HDP'li bazı isimlerin de Türkiye'nin NATO'daki varlığı ile ilgili problemleri bulunmadığını daha önce belirtmişlerdi. Tabii burada çıkan S-400 tartışması da ne yazık
Evet. Erkin'e nazar değdi ya. Her hafta evet ne güzel bağlanıyordu değil mi sorunsuz. Peki Erkin'in bağlantısını kontrol edelim arkadaşlar. O ara hem biz de gündemi toparlayalım. Şimdi Erkin Öncan'la bugün konuşacaklarımız S-400 yaptırımları. Tabii bu önemli. S-400 yaptırımlarının aslında Türkiye önemli ölçüde tek bir ağız olarak karşı çıktı. Tek bir yürek olarak karşı çıktı diyelim. Ancak tabii yine çatlak sesler gelmiyor değil. Garo Paylan'ın açıklamasını biz böyle anladık. Tabii bilmiyoruz. Yani keşke bizi dinliyorsa da kendisi bağlansa niye S-400 değil de ABD'den almamız gerektiğini söylese biz de aydınlansak. Bu hafta tabii bir önemli gündem, sosyal medyada çok konuşulan gündemlerden biri. Şu an var mı Erkin'de bağlantımız? Ha, gitti peki. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Engin Altay bütçede konuşurken AKP sıralarına seslenerek arkadaşlar millet aç perişan. Evet, herkesin midesine bir şey giriyor ama kuru ekmek giriyor dedi. Bu ne demek? Yani insanlarımız aç, sefalet içinde dedi. Ama oradan AKP Denizli Milletvekili oturduğu yerden Şahin Tin bakın ne dedi. O zaman aç değil demek demiş Engin Altay'a. Yani bu AKP Denizli Milletvekili Şahin Tin kendisi sabah akşam öğlen ne yiyor bilmiyoruz. Ama vatandaşımıza, milletimize kuru ekmeği hak görüyor. Demek ki aç değilmişiz. Yani kuru ekmekle doyuyorsak Bu AKP'li milletvekili, Denizli milletvekili, Şahin Tin'e göre aç değilizdir. Bunu halkımız, Denizliler umarız tez zamanda kendisine açlığın ne demek olduğunu <laughs> anlatırlar. Şu an duyabiliyor musun bizi?
Ben duyuyorum, siz duyuyor musunuz?
Biz de duyuyoruz. Peki devam edelim.
Sanırım Şahin Tin'den bahsettiniz.
Evet, sen yokken ben o konuya bir giriş yaptım. Devam et lütfen.
Tabii yani bu haftanın Türkiye'de özellikle sosyal medya gündeminde en dikkat çeken, en tepki gösterilen konularından biriydi ve bu mesele de aslında biraz çok kritik oldu. Yani çok aslında sembolik oldu. Meselenin özellikle ekonomik başlıklarda bazı milletvekillerimizin vatandaşın yaşadığı zorluklara nasıl baktığına ilişkin çok örnek bir gösterge oldu. Kaldı ki daha geçen hafta açlıktan ve işsizlikten ötürü kendisini asan bir vatandaşımızdan bahsetmişken, o da gündemdeyken ve bunun üzerine böyle bir gelişmenin yaşanması oldukça tepki çekiciydi.
Evet. Bu bir utanmazlık, aymazlık. Yani vatandaşına kuru ekmek boğazına giriyorsa aç değil demek. Bu anlama geliyor.
Evet.
DİSKAR'ın bir araştırması var. Bugün yayınlanmış ya da dün yayınlandı, emin değilim. Bugün ben okudum. DİSKAR'ın araştırmasına göre asgari ücret alan bir vatandaşımız eğer 4 kişilik bir aile ise, 2 de çocuğu olduğunu düşünürsek, Türkiye'deki ortalama kiralar alınarak yapılmış DİSKAR, yani DİSK'in Araştırma Merkezi. Elektrik giderleri, su giderleri düştükten sonra ortalama yine alınarak yapılmış. Bir öğünde bu ailenin beslenebilmesi için bir öğüne 1 lira 83 kuruş düşüyor. Zaten 1 lira 83 kuruşa da sanırım kuru ekmekten başka bir şey de olmasa gerek.
Evet. Ve üstelik
Birinin Şahin neydi? Şahin Tin miydi? Şahin Tin miydi?
Şahin Tin. Evet.
Şahin Bey'e de birinin anlatması gerekiyor. Ya da Şahin Bey'i herhalde bence bir ay kuru ekmekle beslemek gerekiyor. Belki daha rahat anlar.
Belki o zaman evet kuru ekmekle beslenmenin gerçekten tokluk olup olmadığını anlayabilirler diye düşünüyorum ben.
Ben Denizlili vatandaşlarımızın sağduyusuna güvenip Şahin Tin'in herhalde bir daha milletvekilliği yüzü görmeyeceğini düşünüyorum. Yani umarım öyle.
Tabii. Umarım öyle olur. Çünkü her kesimin aslında tepkisini gösterebileceği bir olaydı bu.
Evet.
Siyasi partilerden devam etmişken Mustafa Sarıgül'ün Çiçeği Burnunda partisinden bahsetmemek olmaz. Bu da bu hafta çok konuşuldu. Mustafa Sarıgül biliyorsunuz daha önce Değişim Hareketi, Değişim vesaire isimleriyle çeşitli siyasi organizasyonlarda bulundu.
Evet.
Ancak son olarak tabii Türkiye Değişim Partisi'ni kurdu. Logosunu ve şarkısını ilan etti. Logosu Anadolu ve Trakya'yı iki kalp olarak ele almış. Onun görüntülerini de yayınladılar. Anadolu'da, Trakya'da kalbe dönüşüyor ve ortasında bir yıldız. Türkiye Değişim Hareketi'nin ilanı olmuş oluyor.
Hı.
Tabii ki siyasi partimizdir. Burada ama Mustafa Sarıgül'ün zaten renkli diyelim, renkli kişiliği kadar Türkiye Değişim Partisi'nin de sosyal medya faaliyetleri çok konuşuldu. Çünkü Türkiye Değişim Partisi tabii ki de her parti gibi sosyal medya organlarını açtı. Oralardan yayınlar yapmaya başladı.
Hı.
Tabii Türkiye Değişim Hareketi, Türkiye Değişim Partisi'nin de Twitter'da 350 bine yakın takipçisi olduğu görüldü. Ancak bu takipçilerin daha sonra sahte takipçi yani olduğu ve satın alınan takipçi olduğu. İlginç olan da takipçilerin arasında çok sayıda Brezilyalı kullanıcı olduğu görüldü. Tabii bu da sosyal medyada çok sayıda yorumların yapılmasına sebep oldu. Yani Brezilya'da mı siyasete atılacak acaba kendisi diye.
Şu an 151 takipçisi var.
Demek ki sanırım elemişler bu ortaya çıktığında.
Evet.
Evet.
Bunlar önemli işler. Yani bir organizasyon yapıyorsanız ki hani Türkiye Değişim Partisi gibi Türkiye'yi değiştireceğiniz iddiası varsa bir Twitter hesabı açarken değil mi? Çoluk çocuğun eline bırakmamak gerekiyor oraları. Yoksa sizi alırlar böyle bir 150 bin takipçisi.
Tabii.
Umarız Brezilyalı trollerin fotoğrafları da çok kötü değildir. Hani aklıma bir fotoğraf çeşidi geliyor da çok zikretmek istemiyorum burada.
Evet. Umarım artık ben de çok inceleyemedim. İncelemekte şey yapmadım, kaçındım gerçi bu gerçekle yüzleşmek için.
Türkiye Değişim Partisi.
Ama o yönde çok sayıda ifadeler gördük sosyal medyada. Brezilyalı kullanıcılara dair.
Peki.
Tabii devam edelim.
Sayın Sarıgül'e geçmiş olsun.
Evet, evet, geçmiş olsun kendisine. Tabii bu hafta yine gündeme oturan bir olayımız daha var. Bu da tabii ki de gençler ve gençlerin yaşantısına dair yeni bir söylem diyelim buna.
Evet.
Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ebubekir Sofuoğlu'nun canlı yayında kullandığı ifadeler vardı. Sofuoğlu üniversitelerin fuhuş yuvasına...
Sesin gitti. Sesin gitti.
Şu an geliyor mu sesim?
Şu an geliyor. Şimdi haber çok oynamayalım. Sesin geliyor. Bir ara gitti.
Tamam.
Şunu için uyarıyorum. Bu haberi sen anlattıktan sonra dinleyicilerimiz kendisine epey kızacak ama sen anons yaparken ismi duyulmadı. Sayın vatandaşımız kime kızacağını bilsin. İsmini bir daha söyleyelim.
Tabii ki.
Profesör Doktor.
İsmimiz Profesör Doktor Ebubekir Sofuoğlu.
Ne dedi Ebubekir bu?
Kendisi katıldığı canlı yayında üniversitelerin ve gençliğin dolayısıyla durumundan bahsederken üniversiteler için fuhuş yuvası ifadesini kullandı. Daha sonra tabii ben üniversiteler demedim, apartlar dedim diye bir açıklama yaparak <laughs> yani konuyu bir üst seviyeye taşımış oldu. Yani Anadolu'da bununla ilgili az...
Ben programı izledim üniversiteler dedi. Hatta moderatör uyardı yani böyle söylemeyelim hani yanlış anlaşılabilir.
Evet, evet.
Yok dedi ya ben gözümle gördüm dedi kardeşim. Bu kadar net söyledi.
Tabii gelin götüreyim, siz nerede yaşıyorsunuz falan diye de kızdı onlara.
Tabii tabii. Evet sevgili dinleyicilerimiz şimdi Ebubekir'i anacaksa hani Ebubekir soy ismiyle ansınlar. Neydi soy ismi de?
Sofuoğlu.
Sofuoğlu, evet Ebubekir Sofuoğlu'nu hep beraber anabiliriz kendisini.
Tabii.
Arkadaşlarımız da oradan. İstanbul dışında okudunuz siz de kızlar. Evet İstanbul, o İstanbul'da okumuş. Neyse peki.
<laughs> Evet, tabii çok tepki çekti bu.
Evet.
O kadar tepkiler büyüdü ki artık Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı da kendisini halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılamak suçundan resen soruşturma başlattığını açıkladı. Bu çok büyük bir tepkiydi. Tabii ki de kimsenin özellikle böyle konularda gençlikle uğraşması ve gençliği böyle ithamlarla bir şekilde yakıştırmalarla karşılaması aslında sıkça yapılıyor ne yazık ki. Çok gördük ama insanların buna verdiği cevabı da gördük. Özellikle gençliğin. Bunu hala ısrarla neden devam ediyorlar? Neden kendilerine görev addediyorlar bunu? Anlamak çok mümkün değil.
Bunu psikiyatri uzmanlarına tabii sormak lazım. Biz de bence önümüzdeki hafta Cemal Dindar'ı mı alsak? Psikiyatrist arkadaşımız, dostumuz, radyomuzun da programcılarından. Bir insan niye sürekli fuhuştan, seksten bahseder? Bu Ertuğrul'un, özür dilerim. Neydi ismi?
Ebu Bekir.
Ebubekir'in konuşmalarına baktığımızda sürekli böyle açıklamalar yapmış. Yani tam bir Freud uzmanlarının incelemesi gereken bir kişilik Ebubekir.
Tabii artık yani işin uzmanına bırakmak gerek bazı isimlerini.
Evet, yani bunu artık Ebubekir yani psikiyatri uzmanları tarafından incelenip Türkiye'ye raporlanması gereken bir zat kendisi.
Evet. Evet.
Türkiye'ye geçmiş olsun. Umarız kendisi de yakında görevden alınır. Tüm Türkiye'ye ve başta da öğrencilerine geçmiş olsun deriz biz de.
Evet. Evet. Tabii yine hükümet üyelerimizden devam edelim. Yeni bir diploma krizimiz var son olarak. Bu Cumhuriyet Gazetesi'nin eriştiği belgelerle ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı, Vakıfbank Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, yani çok sayıda titri olan bir şahıs. Eski AK Parti Milletvekili Hamza Yerlikaya'nın Ortaokul mezunu oldu ve sahte lise diploması kullandığı ortaya çıktı. Bu mesele yargıya yansıyor aynı zamanda. Bu konudaki yargılaması devam ediyor. Yeni bir diploma krizimiz de böyle ortaya çıktı. Bu da tabii ki de normalde de tepkiyle karşılanması gereken, eleştirilmesi gereken bir şeyken bir yanıyla gençlerin hayatlarını sorgulayan insanların hoca olduğu, bir yanıyla insanların yaşam tarzına müdahalelerde bulunduğu ve bir yanıyla genç işsizliğin yine en üst seviyelerde olduğu bir ortamda bu tür insanların bu şekilde sahte diplomalarla belirli görevler almaları çok tepki çekti.
Hı hı. Yani işte yazık ya, Hamza Yerlikaya ismi Türkiye'de güreş önemli bir isim.
Evet.
Dünyada Türkiye'yi temsil etmiş bir isimdi. Keşke öyle kalsaydı. Yani ben de onu anlamıyorum. Neden bu insanlar siyasete girmek için bir çaba harcıyorlar ya da niye bu insanlar siyasete çekiliyor? Yani nere milletvekili? Sivas milletvekili mi? Ne düşünüyorlar?
Evet.
Yani biz Hamza'yı Sivas'tan koyduk mu kesin götürürüz falan mı diye düşünüyorlar. Yazık. Belli ki Sayın Yerlikaya da hani belki de milletvekili olacağız aman deyip bu işlere alet olmuş. Çünkü mahkemenin verdiği kararı da okudum. Bilinçli olarak bunu yaptığına yönelik, yani kendisi de biliyor durumu.
Evet.
Yazık yani Hamza Yerlikaya ismi Türkiye'de artık ne yazık ki güreşle değil de sahtecilikle anılacak. Herhalde en büyük haksızlığı kendisine yapmış.
Evet. Evet. Belki de bu işlere hiç girmeseydi iyi bir güreşçimiz olarak hatırlayacaktık kendisini.
Yani şimdi Hamza Yerlikaya spor kompleksi var. Ben de arada önünden geçiyorum. Eskiden önünden geçerken bu işlere girmeden önce bak bizi dünyada temsil etmiş bir güreşçimiz diye belki evladımıza, arkadaşımıza, kardeşimize söyleyecektik. Ama şimdi ne diyeceğiz? Az önce söylediğim bunu söylemek zorunda kalacağız.
Sahte lise diploması hazırlayan bir kişi olarak hatırlayacak.
Kendisine haksızlık etmiş Sayın Yerlikaya.
Evet. Evet.
Süremiz daralıyor. Hızlıca toparlayalım. Hilal oradan ters ters bakıyor.
Son olarak aslında başta bahsetmiştik de son gündem maddemiz Hulusi Akar'ın açıklamalarıydı. Onu bir cümleyle tekrar etmekte fayda var. Çünkü ABD yaptırımları sonucunda Türkiye ne yapacak sorusunun birinci olarak üst düzey bir cevabı verilmiş oldu. Kullanmak üzere aldık. Herhangi bir ülkeye satışı veya depolarda bekletilmesi söz konusu değildir dedi. S-400'lere ilişkin bugüne kadar bir deneme gördük. Onun dışında herhangi bir gelişme yaşanmasa da Türkiye'nin böyle bir açıklama yapması uzun vadede Amerika ile arasında S-400 krizinin devam edeceği, hatta bunun bir pazarlık unsuru olarak bile kullanılabileceği yönünde.
Bu bir söylem değişikliği olabilir. Çünkü Sayın Eski Genelkurmay Başkanımız, şimdi Milli Savunma Bakanımız. Daha önce Amerika Birleşik Devletleri bizim müttefikimiz, görüşmeye hazırız gibi cümleler söylüyordu.
Evet.
Ama bu sefer daha net bir cümle kullanmış.
Evet.
Türkiye'nin bağımsızlığına vurgu yapan bir cümle sanki daha yerinde olmuş gibi düşünebiliriz biz de. Evet, süremizi aştık. Sevgili Erkin Öncan, çok teşekkür ediyoruz. Bu hafta da katıldın.
Ben de teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Gökhan biraz senin zamanından çaldı, artık Gökhan'la sen helalleşirsin.
Olsun, biz kendi aramızda <laughs> hallederiz.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi yayınlar.
Evet efendim, saatlerimiz 18.26 oldu. Bizim stüdyonun bugün de sonuna geldik. Hatta bu hafta da sonuna geldik. Pazartesi tekrar görüşmek üzere. Bizden hemen sonra Zafer Arapkirli ile akşam haberlerini dinleyebilirsiniz. Yön Radyo ve KRT ortak yayınında. Hoşçakalın.